Sayın Bakanımıza. Oldu mu? Allah'a emanet olun.
Şehrimizin gururu kendisi.
Yok, konuştuk.
Biliyorsunuz.
Bakanım, kısa bir artık esnafları da gezdiniz. Bir değerlendirme alabilir miyiz? Nasıl buldunuz bu organizasyonu?
Konuşmamda da belirttim. Aslında bizim Afet ve Milli Dayanışma Günü olarak Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği 6 Şubat sonrası bu etkinlik tam da dayanışmaya güzel bir örnek teşkil ediyor. Çünkü Kahramanmaraşlı esnaflarımızı sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz buralara kadar getirmiş ve burada da güzel standlar açılmış. Vatandaşlarımızın da yoğun bir ilgisinin olduğunu gördük. Şunu anladık ki Kahramanmaraşlılar buraya hasret, burası da Kahramanmaraş'a hasret kalmış. İnşallah bu hasret bu etkinlik vesilesiyle kısmen giderilmiş olacak. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Katılan bütün esnaflarımıza hayırlı kazançlar diliyorum. Onların da zor olan bir şeyi İstanbul'a kadar gelip burada birkaç günlüğüne de olsa bu faaliyeti sürdürmesi çok çok önemliydi. Onlara da teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet. Abi sen Hadi yolun.
Ben kaçıyorum.